Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere LM317 1 amper çıkış veren gerilim regülatörü entegresiyle fan hız kontrol devresi yaptım. Ve şu anda devre oldukça güzel çalışıyor. Bu yapacağım şarj, yani yaptığım şarj devresi için ben bunu yapmıştım. Isı ayarını da yaptım. Buradaki 500 kilo ohmluk potansiyometre üzerinden. Şimdi ise testini gerçekleştiriyorum. Bakın şimdi bunu ben şeye dokundurdum. Benim yapmış olduğum cihazın sıcaklık kısmına şu an yerleştirdim. Tabii bunların şeyleri zaman içerisinde testleri, yani yerine yerleşecek olan kısım ayarlanacak tekrar. Evet, şu anda bakın gördünüz, buradaki ısı kontrol devresi LM317 gerilim regülatörü entegresiyle ve LM7812 12 volt gerilim regülatörü entegresiyle bütünleşik hale getirdim. 4 santime 4 santim bir devre plaketi üzerine bunu sığdırdım. Şöyle ki bu devre üzerinde, yani benim şarj devresi için uygulayacağım voltaj 20 volt olacağı için ben burada 7812'yi kullanmaya mecbur kaldım. 7812'nin çıkışı da aküye, yani 7812'nin çıkışı da gerilim regülatörümüz olan LM317T'ye uygulanarak bu sistemi yaptım. Şu an gayet düzgün çalışıyor. Yakında bu cihazı tamamıyla topladığım an size bunun videosunu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.